Hepinize merhabalar arkadaşlar. Biyoteknoloji ve genetik mühendisliği konumuza ikinci kısmıyla devam ediyoruz. Bugün modern biyoteknolojik yöntemlerden bahsedeceğiz. Genetik ıslah yönteminden bahsetmiştik. Genetik ıslah yönteminde bir ham madde var ve bu ham maddeden bir ürün elde etmeye çalışıyorduk. Ancak buradaki elde ettiğim ürünün yanı sıra istenmeyen ürünler de elde edebiliyorduk. Ama modern biyoteknolojide bunu minimuma indirmeye çalışıyoruz. Gelişmiş ve modern biyoteknolojik sistemlere uyguladığımız günümüzdeki bu dönemlerin tamamını içerir. Amaçlanan doğrultuda, yani benim istediğim bir şekilde gen kombinasyonu sağlamak amacıyla yapılan çalışmalar zaten genetik mühendisliğin başlangıcı olarak kabul edilir. Rekombinant DNA teknolojisi, gen klonlama, DNA klonlanması gibi gen teknolojileri ve genetik mühendisliklerin araştırmalarına girer ve kök hücre çalışmaları da bu dönemde ortaya çıkmıştır. Gen teknolojisi adı üzerinde gen ifadesini anlamak, doğal genetik varyasyonlardan yani çeşitlilikten yararlanmak, genleri değiştirmek, genleri kopyalamak, klonlamak ve yeni genleri yeni konakçılara aktararak bir dizi faaliyetler için kullandığımız terimdir bu gen teknolojisi. Bilim insanları bu gen teknolojisi çalışmalarını gerçekleştirirken çoğunlukla model organizmalardan yararlanır ve bu model organizmalarda yararlandıktan sonra insan deneylerine geçilir. Bilim insanları bu biyolojik süreçleri algılayabilmek için en az bu süreçler kadar karmaşık deney mekanizmaları da kurması gerekiyor. <clears throat> Bu model organizmalar bilim dünyasında kabul görmüş deneylerin yürütülmesi sırasında hem araç hem de deneyin bir parçası olarak kullanılan canlılardır. Model organizmalar araştırmacıların daha basit organizmaları baz alarak kompleks sistemleri anlamasını sağlar. Yani arkadaşlar benim burada kullanacak olduğum şeyler balıklar olabiliyor, fareler, arılar. Genetik çalışmalarda arıları çok kullanırım. Ama sistematik araştırmalarda da çok fazla fareleri kullanırım. Ve bunlar belli bir etik değer içerisinde yapılır. Doğadan toplanıp bir hayvanın üzerinde deney yapılmaz. Bunlar çoğaltılır ve sadece bu amaç için kullanılır. <clears throat> Bu model organizmaya baktığımızda deneysel çalışmaların en kritik noktalarıdır. Üzerinde çalışacak organizmayı da doğru seçmeliyiz ve bu seçimdeki ölçütler nelerdir? Bir kere canlı genom benzerliği yüksek olmalı. Yani genetiği bize benzemeli. Kısa yaşam döngüsüne sahip olmalı. Yani kısa sürede doğurmalı. Döller arası süreler kısa olmalı. Yani üreme dönemleri kısa olmalı. Embriyonik gelişimine müdahale kolay olmalı. Bizim gibi karmaşık bir sisteme sahip olmamalı. Gelişimini çok kolay inceleyebilmeliyim. Laboratuvar ortamında kolayca yetiştirilebilmeli. Deneylere uygun olmalı. Genetik uygulamalar için uygun genler olması gerekiyor. Yani bunları karşılamalı. Etik kurallar çerçevesinde faydalanılmalı. Genomik haritası çıkarılmış olması. Nedir bu genomik haritasının çıkarılmış olması? Hangi kromozomdan hangi protein sentezlendiğinin bilinmiş olması lazım. Kolayca bulunabilir olması ve ekonomik olmaları gerekiyor arkadaşlar. O yüzden çoğunlukla fareler, arılar, bazı bitkiler ve bazı solucanlar üzerinde bolca deney yapılabiliyor. Mesela dediğim gibi bunların üzerinde daha çok genetik, burada ise sistemsel, fizyolojik, bitkiler üzerinde ise doku kültürü, yani daha bir ilaca elverişli ya da daha hızlı büyümesini sağlayacak yapılar gibi. Burada da mesela yapay doku, yapay organ yapımında da solucanlar çok fazla kullanılabiliyor. <clears throat> Şimdi insan genom projesi var. İnsanlık tarihinin en büyük projelerinden birisi. 1990'da başlayıp 13 yıllık uluslararası bir çalışmaya vermişler ve 2003'te tamamlanmış. Bu projenin amacı insan genomunun haritalandırılmasıydı. Bütün genleri kullanmaya çalışıyorduk. Bu genomu haritalandırmanın en önemli amacı kromozomunun nükleotit dizilimini belirlemek. Bunlardan önce, insandan önce biz mayayı, meyveleri, sineği, fareleri yapmaya çalıştık ve bu deneyler sonucunda farenin genetik işleyişinin insanlara büyük oranda benzerlik yaptığını ve bu yüzden model organizma olarak seçildiği biliniyor. Ama bu insan genom projesinin daha sonuçları da çok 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 uzun süreler sonra açıklandı maalesef. O yüzden o süreç zarfında insanların bu projeye güvenilirliği bayağı bir azalmıştı. İnsan bugüne kadar kapsamlı olarak genom dizisi bilinen ilk omurgalı. Bizim genomumuz yaklaşık 3 milyardan fazla nükleotit bulunduğu tahmin ediliyor. Ve bu insan genomunun insan gelişimi, fizyolojisini anlamada da çok fazla bilgi barındırıyor arkadaşlar. Dolayısıyla hastalıklardaki erken teşhislere, tanının kolaylaştırılmasına, hastalığın genetik yatkınlığının olup olmamasında bu projeden faydalanıldığını biliyoruz. Ayrıca etkili ilaçların geliştirilmesinde, kontrol sistemlerinin gelişmesinde ve geliştirilen ilaçların kimler üzerinde etkili olacağı ve kimler üzerinde etkili olunmayacağında da bu projeden faydalanıldı. Şimdi biz ilk başta insan üzerinden bakıyoruz. İnsanda genetik hastalıkları teşhis etmekte kullanıyoruz. Ama bunlardan yararlanaraktan aynı zamanda uzun vadede ben hayvanların da hayatlarını kolaylaştırabiliyorum. Mesela daha fazla süt vermesini sağlayabiliyorum. Hayatlarını uzatabiliyorum. Süt vermesini kestikten sonra farklı farklı faydalarının da keşfetmesini sağlayabiliyorum.
DNA parmak izinde ise insan genomunda anlamlı ve anlamsız baz dizileri vardır. Anlamsız diziler herhangi bir proteini kodlamıyorlardı ve büyük çoğunlukla birbirlerini tekrar eden DNA dizilimlerini oluşturuyorlar. Ve biz bu baz dizilimlerini jel üzerinde oluşturduktan sonra bantlı yapılara DNA parmak izi adını veriyoruz. İşte bunları bantlaştıraraktan da karşılıklı bir şekilde bunları karşılaştırdığımızda da akrabalık tespitlerinde, babalık tespitlerinde kullanabiliyoruz. DNA parmak izi <clears throat> DNA parmak izine baktığımızda yalnızca bir türü veya belirli özelliği tanımlamaktan ziyade belirli bir bireyi tanımlar. Tek yumurta ikizleri hariç iki insanın DNA'sı %99 oranında aynıdır. Geri kalan kısımsa parmak izi gibi kişiye özgüdür ve bu çok düşük bir oranda görülebiliyormuş. İnsanda çünkü yaklaşık 3 milyar nükleotit çifti içerdiği biliniyorsa DNA'larındaki 3 milyon 3 milyar farklı nükleotit çiftinde birbiriyle hani kıyaslamanın da uzun süreceğini biliyoruz. O yüzden biz DNA parmak izi yöntemiyle anlamlı ve anlamsız baz dizilerini karşılaştırmayı öğrendik. Biz bu teknikle kan, saç, tükürük, sperm gibi vücut hücrelerinden DNA örneği alıyoruz. Bu DNA parmak izi analizi de babalık testinde, kalıtsal hastalıkların tanısında, genetik çeşitlilikleri belirlemede, moleküler arkeolojide, bak bu çok daha ilginçtir. Yani antik bir kent buluyorsunuz ve oradan bir parmak izi ya da herhangi bir DNA parçası elde ederseniz onun kaç yaşında olduğunu söyleyebiliyorsunuz. Kriminolojide, yani bir suçluyu teşhis etmede ve bir suçluyu bulmada da bu DNA parmak izinden çok fazla faydalanılıyor. DNA parmak izinin çıkarılmasıyla da polimeraz zincir reaksiyonu PCR ve elektroforez tekniklerinden çok fazla faydalanır. Mesela jel elektroforezinde saflaştırılmış DNA, yani DNA içeren örneği aldım, DNA'sını ayıkladım. Sonra saflaştırılmış DNA, protein molekülünün ağırlıkları, miktarı ve alt tiplerinin saptanmasında yaygın olarak biz elektroforez yöntemini kullanırız. Nükleik asit içerdikleri için genellikle agaroz jel elektroforez yönteminde kullanılır. Ve bu yöntem elektriksel bir alanda ortamda çözülmüş moleküllerin elektrik yüklerine göre hareket etme prensibine dayanır. Dolayısıyla büyük moleküller jel üzerinde yürümekte güçlük çekerken küçük moleküller daha hızlı hareket eder ve agaroz jel elektroforez tekniği ile farklı iki DNA moleküllerini tanımlamak mümkündür. Yani ne yaptılar abi burada? Mesela bir de PCR yöntemi de var bu taraflarda. <clears throat> Jeli de ötekisinde göstereceğiz zaten. Kalıp DNA'yı aldım. DNA zincirlerini açtım. 95 derecede bunları denatürasyon ettim. Arkasından istenilen aşamayı aldım. Bağladım 55 santigrat derecede. Üçüncü aşamada da karşısına istenilen gen bölgesini sürekli dizdim ve bu döngüleri tekrarlayaraktan da benim ata DNA zincirinden yaklaşık milyonlarca yapmış olduğumu görebiliyorsunuz. Ve bu elde ettiğim yeni DNA'larla da ben bir sürü deney yapabiliyorum. Dolayısıyla suçlunun ben DNA'sını çoğaltırım. Çoğalttıktan sonra da diğer DNA örnekleriyle eşleştirerekten bunun suçlu olup olmadığını söyleyebilirim. Ya da bu kişinin gerçekten babasının ya da akrabasının o kişi olup olmadığını söyleyebilirim. Kök hücreler ise farklılaşmamış, kendini yenileyebilen, uygun şartlar altında özelleşmiş hücrelere dönüşebilen hücrelerdir. Biz bu kök hücrelerden çok fazla faydalanabiliyoruz. Çünkü uygun büyüme ortamında <clears throat> çok hızlı bölünüyorlar. Bölünme yetenekleri neredeyse sınırsızdır. Temas ettiği hücre tiplerine de dönüşebiliyorlar. Kendini yenilebilir veya hücre toplulukların devamını sağlayabilir. Vücudumuzun bir yerinde zedelenmeyi takiben bu dokuyu onarabilme, onun işlevsel hale getirebilme yeteneğine sahiptir. <clears throat> Örneğin embriyonik kök hücreyi siz kalp kası hücresiyle temas ettirirseniz bu kalp kası hücresine döner. Kan hücresiyle temas ettirirsen kan hücresine döner. Kondrosit önemlidir mesela, bu kondrositi biz kıkırdakta görüyoruz. Abi kıkırdak dokuya döner ve kıkırdakla tedavi yapar. Abi yeni sinir hücrelerinin oluşumuna kadar bunlar farklılaşabiliyorlar. Embriyonik kök hücre, kordon kanı hücre ve yetişkin kök hücre olmak üzere 3'e ayrılırlar. Yetişkin kök hücre vücut ve dokulara, organlarına daha farklılaşmamış, her yaşta bulunabilir. Dolayısıyla yetişkin kök hücreler daha çok yaraların iyileşmesinde görev alır. İşte yağ dokuda bol miktarda bulunur, kemik iliğinde bulunabilir. Burada işlevselliğini kaybetmiş, bozulmuş dokunun yerine geçer yetişkin kök hücre. Ama bu yetişkin kök hücreyi elde edip yeni bir sinir hücresi oluşturamam. Kordon kanından elde edilen kök hücreler, doğumdan sonra göbek kordonundan elde edilen kök hücreler kordon kan bankasında saklanır. Akraba ve gen benzerliği olan hastalıklarda kök hücre tedavisinde kullanılır diyor. Mesela abi ilerleyen zamanlarda diyelim ki o çocuk lösemi oldu. Şimdi bu lösemi tedavisinde ilik nakli istendiğinde ben bu kordon kanından aldığım kök hücreler ile bundan yeni bir ilik hücresi oluşturup çocuğa ben naklederek tedavi sağlayabilirim.
Embriyonik kök hücre ise embriyonun erken evrelerinde, yani daha parmak yüz oluşmadan alınıyor. Bunları kültür ortamında yetiştirmek çok kolay ve daha fazla çoğalma ve hücre tipine farklılaşabiliyor. O yüzden bunun <clears throat> farklılaşma yeteneği en fazla. Yani ben bunu birçok hücre tipine farklılaştırabiliyorum eğer uygun bir ortam varsa. Dolayısıyla ben bu kök hücreleri uygulayarak kemik iliği kanserini, lösemiyi, anemiyi, Akdeniz anemisini, organ kanserlerini, plazma hücre hastalığını, kemik iliği yetmezliği ki en fazla görülen sıkıntılardan birisi, kalıtsal ve doğumsal kan hastalıkları, bağışıklık yetersizliğiyle bağlı hastalıkları, kalıtsal metabolik hastalıkları, diyabet, kalp, sinir sistemi gibi birçok hastalığın tedavi edilmesi amaçlanılıyor. Tabii bunun yapılabilmesi için de daha birçok deneyin de yapılması gerekiyor. Ve bunları kullanaraktan bizim şu an ilerleyebildiğimiz yöntemlerde en azından belli başlı kalıtsal hastalıkları ortadan kaldırabildik. Ve ilerleyen zamanlarda ise bu tedavi yöntemleri çok hızlı bir şekilde bulunmaya da devam ediliyor. Google'a yazarsanız, özellikle akademik Google kısmına yazarsanız bununla ilgili birçok çalışmayı da göreceksiniz. Şimdilik burada kalalım. Öteki dersimizde ise bu biyoteknolojinin nerede kullanıldığına göz atalım. Arkasından da konumuzu bitirelim. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.